20, 52 yıllık kuzinedir bu kuzine. Türkiye'de 3-5 tane çıkar böyle bakır kazanda yemek yapan. O steakhouse'ları var ya, onlar hikaye bunun yanında.
Bizim yöreye ait bir şey, adam işi bu. Muhlama peyniri dediğimiz kahvaltıda, börekte.
Merhaba lezzet tutkunlara, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Rize'deyim. Rize'de liman lokantasının önündeyiz arkadaşlar. Karadeniz turuma başladım başlayalı. Bu mekanla ilgili binlerce mesaj aldım. Abi liman lokantasına git, liman lokantasına git. Ve geldik, sonunda önündeyiz. Şimdi içeriye gireceğiz. Rize'nin o meşhur kavurmasının tadımını yapacağız. Hadi gelin bu güzel videomuza hep birlikte başlayalım. Liman lokantasında içeriye girdik. Sonunda şükür kavuşturana İsmail Usta.
Kavuşturana şükürler olsun.
Ya Karadeniz turuma başladım başlayalı liman lokantası, liman, 1000 tane mesaj aldım. Ününüz Türkiye sınırlarını da aşmış artık.
Allah razı olsun.
Her yerde meşhursun.
Doğrudur, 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 doğru.
Şu tezgahı bir çeker misin kardeşim? Pilava bak. Vallahi billahi görüş.
Bu tezgahın, bak bu kuzine 1968'de yapılmış.
Ne, bu güzine de değil mi altında? Evet.
68, 20, 52 yıllık kuzinedir bu kuzine.
Bakın şurada görebilirsiniz.
52 yıllık, 52 yıllık bakır kazanlarım var burada. Bunları biz yılda 3 kere 4 kere kalaya veririz. Bak böyle Türkiye'de 3-5 tane çıkar böyle bakır kazanda yemek yapan.
Evet.
Yemekler burada pişer, fırına girer.
Evet abi.
Bunun içinde de tabii yemekler bunun içinde pişer, sonra böyle fırına girer, orada demlenir.
Burası da fırın mı abi?
Orada pişer.
Vay. Çok güzel.
Burada doğalgaz falan filan yok. Hep eski usul. Eski usul odun ve kömür ateşi, öyle yemeklerimiz ustalarımız yapar işte.
Evet, ustam burada neler yapıyoruz şimdi? Yemeklerimiz nelerdir?
Burada en popüler yemeği kavurmadır.
Bu.
Kahvaltıda çıkardı eskiden. Son 10 yıldan beri güneye, bütün güne yaydık onu.
Hı hı.
Nasıl Antep'te, Urfa'da ciğer yenir.
Ciğer yeni. Evet.
Rize yerinde liman lokantasında biz bu kültürü geliştirdik. Sabah 8'de kavurma yenir.
Sabah 8'de başlıyor.
Sabah 8'de başlar.
8'den kaça kadar servis kavurma var?
Önceden 11-12'de biterdi. Ama şimdi bütün gün, bütün gün çıkıyor şimdi.
Bütün gün çıkıyor.
Aynen.
Şurada bir de kuru fasulye görüyorum.
Kuru fasulye çok güzeldir. Bazen İspir'den alırız onu, bazen Gümüşhane Kelkit'ten alırız. Bu Kelkit kuru fasulyesidir. Popülerdir, harikadır. Yöresel lahana sarma çok güzeldir.
Bakın orada yöresel lahana sarma var.
Müthiştir, müthiştir.
Onun üstündeki ne abi?
Onun üzerinde havuç falan konur. Üzerindeki musakka. Sarmanın üzerinde havuç konur böyle rengi atsın diye böyle.
Evet, orada da musakka var.
O batlıcan musakka, taze fasulye.
Şurada taze fasulye var. Bakın yayla fasulyesi.
Bahçemizden, kendi köyümüzün bahçesinden gelir. İşte sebzeli köfte, haşlama. Pandemi olduğu için çeşit az.
Ha, çeşidi azalttınız mı?
Normal. Şimdi dünya yanmış. Liman lokantası yanmasın mı?
<laughs> Yani normalde çeşidiniz çok mu fazlaydı?
Dünya yanmış. Burada ustalarımız 20-25 çeşit yemek yapar.
20 çeşit yemek yapıldı.
Tabii tabii. Kaburgalı yemekler yapar, kuzu eti yapar.
Evet.
Yani budur yani, olay budur yani.
Vallahi şöyle
Döner yaparız, odun ateşine döner yaparız. O da kaburgalı etten ve kuzu etini yaparız.
dönere bir geçelim. Kuzu etiyle karışık mı?
Kuzu etiyle karışıktır. Odun ateşinde pişiririz. Yani odun ateşinde pişiririz. O da iyidir yani, o da güzeldir yani, iyidir.
Evet. Dönerde de iddialısınız. Yani etin her türlüsüne iddialısınız.
Aynen, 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 aynen.
Evet arkadaşlar, yani odun ateşinde pişiyor. İçinde kuzu eti var karışık.
Aynen, aynen. Aynen. Aynen.
İskender'le bir buçuk.
Aynen. Aynen. Bir de bizim spesiyal böyle ustamın yaptığı aşçı yemeği var. Olan yemeklerin hepsinden biraz biraz konur. Bir porsiyon olacak şekilde aşçı yemeği olur.
Böyle şekilde aşçı yemeği yapılıyor.
Aşçı yemeği. Bu da popüler bir yemektir yani insanlar bunu yer.
Yani hepsinin tadına bakmak isteyenlere yaptınız, bize yapıyorsunuz.
Tabii. Bir göster, kameraya bir göster.
Peki sizin pilavınızla ilgili bir dikkat çekmek istiyorum.
Şimdi her yerde beyaz olur.
Normalde pilav beyaz olur.
Liman lokantasında niye esmer olur? Bize yayladan güzel tereyağları gelir. O yağı böyle yaktığımız zaman onun nokta noktası olur. Biraz yanar böyle. O senin değil Hafız. Onun için böyle esmer olur. İyi al da git. Onun için böyle rengi esmer olur.
Anladım.
Size spesiyel yemeklerini vereceğim.
Evet.
Şu bizim meşhur kavurmadan böyle lokum bu, lokum böyle ağzına dağılacak böyle.
Meşhur kavurmanız. Of.
O steakhouse'ları var ya, onlar hikaye bunun yanında.
<laughs>
Hikaye. Şöyle şu Gümüşhane'nin kerkit fasulyesini vereceğim size.
Oh.
Ondan sonra bir de bu bizim kaburga etli lahana sarmasını vereceğim size. Böyle, böyle.
Evet, bir kuru bir kavurma.
Böyle, bu da lokum gibi bir yemektir böyle. Böyle.
Bu da.
Bu muhteşem üçlü.
Tamam, bir de pilav.
Bunun yanında bir de pilav muhteşem dörtlü olacak.
Tamam ustam o zaman. Ben geçiyorum masaya. Teşekkür ederim.
Hemen hay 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 hay.
Masaya geçmeden önce sizlere gelin bir dolap göstereceğim. Benim asıl önemli olan dolabım. Şöyle.
Dolabımız şu.
Gelin ön tarafından göstereyim. Abi.
Bu yöresel Laz böreği tatlımızdır.
Evet.
Rize yöresine ait bir tatlıdır. İsmi börektir ama tatlıdır bu.
Evet, kadayıfımız var.
Kadayıfımız Rize kadayıfı. Fırın sütlacımız dillere destan. Süzme yoğurdumuz çok farklı. Süzme yoğurttan bir de ayran yaparız böyle. Bakır kazanlarda ayran yaparız. Çok nefis.
Oo.
Bir de sütlaç üstü kadayıf. Şu turbodan yaparız böyle turbo.
Turbo mu?
Turbo popüler.
Tamam o zaman abi ben şimdi yemeğin üstüne tatlı da yiyeceğiz.
Tamam.
Şimdi bugün damağımız iyice çatlayacak arkadaşlar. Hadi gelin masaya geçiyoruz. Şimdi geldik benim en sevdiğim an arkadaşlar, tadımını yapmaya. Abi vallahi ben burayı çok merak ediyordum. Lezzetlerini özellikle çok merak ediyordum. Ben hemen kavurmadan başlamak istiyorum müsaadenizle. Lokum. Hacı Şakir lokumu gibi. Kaç saatte pişiyor abi bu?
Abi sabah 5'te açarız burayı.
Hı hı.
5.30'da pişmeye başlansa 9'da çıkar işte. 3,5 saat falan pişiyor.
3,5 saat. 3,5 saatte de lokum gibi o kıvama geliyor.
Aynen, aynen.
Peki bu kavurmanın dana etinin bir bölgesi var mı? Her yerinden yapıyor musunuz?
Dananın bir but bölümü var, bir de kol bölümü var. Kol bölümünden olur.
Evet. Kol bölümünden oluyor.
Kol bölümünden olur.
Hmm. Bu arada kuru fasulye de tereyağlı. Direkt tereyağlı.
Her şey tereyağlı. Tereyağsız hiçbir şey yok.
Valla Rize'de zaten tereyağsız hiçbir şey görmedim yani. Tereyağı her şeyde kullanıyorlar. Gayet lezzetli. Bunu kemik suyuyla,
Her şey kemik suyuyla yapılır. Her şey.
her şeyde kemik suyunda.
Bütün yemeklerde kemik suyu olur.
Fiyatlar ne kadar abi?
Bir porsiyon kavurmanın içinde 250 gram pişmiş et vardır. 30 liradır.
Şu 30 lira.
Aynen 30 lira. O 20-22 lira.
Kuru 22 lira pilavımız.
Pilav 10 lira. O da yarım porsiyondur 14 lira.
Bu yarım porsiyon mu?
Aynen.
4 tane.
6 oldu mu bir porsiyondur, 4 oldu mu yarım porsiyon.
Çok güzel. Valla şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kavurma noktasında yani bu bölgede yediğim en iyi kavurma diyebilirim. Yani lezzeti gerçekten çok çok iyi. Kuru fasulye de gayet güzel. Kuru fasulyeye bayıldım. Kuru fasulyenin tereyağı tadını direkt hissediyorsunuz. Tereyağıyla kuru fasulye de daha önce bir yerde daha yemiştim ama gerçekten şöyle söyleyeyim, yani baskın bir lezzet değil. İspir fasulyesi kullanıyoruz demiştim.
Bu kelkittir.
Kelkit mi?
Bazen ispir olur, bazen kelkit olur, bu kelkit.
Yani bu kadar diri kalması ve ağza attığın zaman da direkt kayboluyor. Yani yumuşacık bir tadı var. Kemik suyuyla yapılmış et tadını alıyorsunuz ve aynı zamanda tereyağı tadını alıyorsunuz. Ben ikisini de çok beğendim. Pilavını zaten söyleyecek olursak pilavı da tereyağı, et, kemik suyu ile yapıldığı için de hem renginin şu gördüğünüz rengini almış. Bakın normalde pilav beyaz olur ama burada hafif sarımtırak bir renk görüyorsunuz. Ondan dolayı o kemik suyunun vermiş olduğu renktendir. Şu üzerindeki noktalarda tereyağın içindeki yoğurtların yanması neticesinde pilava geçmiş ve farklı bir lezzet katmış.
Aynen.
Ben lezzetlerinizi çok beğendim. Şimdi buranın tadını çıkaracağız. Biraz sonra tatlı yiyeceğiz arkadaşlar. Buranın o meşhur sütlaçını yemeden olmaz zaten.
Yoğurt yiyeceksin. Yoğurt da çok güzeldir.
Evet, yoğurdumuzu yiyeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
Kadir bir yoğurt verir misin?
Şimdi
Kasım'ın babası da pozitif ya.
Asım?
bakın.
Ridos. Cemil abi de pozitif.
Ne diyorsun? Aa.
Pozitif. Yatıyor hastanede.
Yoğurt.
Burhan'ın babası. Evet.
Rahmetli oldu değil mi? Abi yoğurt. Çok güzel bir yoğurt.
Hı hı.
Bunun ayranı da çok bir ufak da ayran getireyim sana, bir de onun tadına bak.
Yoğurt çok güzelmiş ya.
Bunu ben
Gerçekten.
Vedat Milor geldi buraya bundan 2 sene önce.
Hı hı.
Yoğurda bayıldı. Ya dedi bunu nasıl yapıyorsun?
Evet abi, nasıl yapıyorsun? Ben de soracaktım.
Dedim hocam dedim şimdi o zaman eskiden programlar vardı televizyonda.
Evet evet.
Dedim hocam senin programlarını hiç kaçırmam. Gidiyorsun lokantalara sanki atom bombasının sırrı gibi sana diyor ki o sırdır bu sırdır izliyorlar onu.
Evet.
Hocam dedim bizde hiç sır yok. Her şey.
<laughs>
Dolabı açtım, sütaş yoğurtlarını gösterdim. Dedim abi sütaş yoğurdunu torbaya dökeriz. Suyu çıkar. Suyu çıkar, çırparız böyle yoğurt olur.
Allah Allah.
Biraz daha çırparız, maden suyu katarız, ayran olur.
Abi çok gerçekten yani bu normal süt taşıyor da.
Adamın öyle hoşuna gitti ki Hürriyet'te bir sayfa beni yazdı. Bir sayfa diyor ki İsmail dobra adam, şöyle adam, böyle adam.
Vallahi çok.
Dedim
Bir de Murat
Bana diyecek abi bu bizim dağların yoğurdu.
ben niye yalan söyleyeyim ki?
Vallahi billahi yerim yani.
Benim sıfır beklentim var.
O kadar.
bir de arkadaşa sorar mısın? Lokantacı olup da bu kadar fit nasıl kalabiliyor? Özel bir şey mi var?
Abi bir sırrın var senin.
Abi onun bir sırrı var.
Abi ekmeği yemeyeceksin.
Ben de yemiyorum abi.
Ekmek yemeyeceksin.
Ama İlibada'ya.
Ama sen yiyorsun. Demek ki işte şeylisin. Niyetli. Ekmek yemeyeceksin.
Abi geldik benim olayıma.
Bir ekmek iyidir ya.
Akşam 6-7'den sonra yemek yemem hiç.
Abi 6'dan 7'den sonra da yemiyorum ben. Yemiyorum abi işte akşam gördün.
Yemiyorum ama alttan önce güzel.
<laughs> 6'dan.
Sabah beni uyarmıştı.
Şimdi gün boyu yiyoruz. Günde bir normal bir insan 3 öğün yer. Ben 8 öğün yiyorum arkadaşlar. Özellikle şehir turlarında ama 6'dan sonra yemek yemiyorum.
Senin abudur da.
6 bitiriyorum abi. Kapatıyorum. Evet abicim. Şimdi müsaadeniz olursa buranın o efsane sütlaçın tadımını yapacağım. Şu görüntüye bakar mısınız? Şiir gibi. Bu güzü neden pişiyor abi?
O da o kuzine de pişiyor abi.
Vay arkadaş ya. Rengi bak. Rengi görüyor musunuz? Yaklaş abicim.
Rengi de esmerdir, sütün çok pişmesidir.
Bak. Evet. Esmer bir rengi var.
Ortak arkadaşlarımız hep arkadaşlarım ya. Mehmet'le İstanbul'da bir yemek yaptık birkaç kere. Tabii 7 Mehmet'le İstanbul'da birkaç kere buluştuk. Gitmedim yanına hiç de Antalya'ya gittim gideceğim yanına. Bir de Antalya'da sıralı kebap merak ediyorum.
Bekleriz abi her zaman. Götürürüm gelsin.
Orayı merak ediyorum.
Evet arkadaşlar. Dedik hep diyorum. Hep demeye de devam edeceğim. Ben Karadeniz'de kötü sütlaç yemedim. Yani öncekinde videolarımda da söyledim. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Rize yolunuz düşerse liman lokantasına kesinlikle uğrayın. Zaten uğramayanı dövüyorlarmış. İnanın Instagram mesaj kutum yani liman lokantasıyla dolu. Geldik lezzetlerini tattık. Gerçekten çok harika bir kavurması var. Sütlaçı da güzel. Şu yoğurda bayıldım. Aynısını ben de gidip evde yapacağım. Sütaş yoğurdu almış. Bez torbada süzmüş ve servis ediyor. Açıkça da bunu söylüyor yani. Söylemekte çekinmiyor. Şimdi biz videomuzu bitirmeden arkadaşlar bir yöresel ürün pazarına gideceğiz. Biliyorsunuz Rize demek tereyağı demek, peynir demek, yöresel ürünler demek. Sizlere yöresel ürünler alabileceğiniz bir mekandan sipariş verebileceğiniz bir mekana gideceğiz. Hadi bakalım biraz sonra görüşürüz. Karadeniz'e geleceğimi söyledikten sonra arkadaşlar birçok mesaj aldım. Abi bize güvenilir tereyağı alabileceğimiz, peynir alabileceğimiz bir nokta lütfen öner dediniz. Ben de Rize'de güzel bir yemek yedikten sonra buradaki Rize Belediye Meclis Üyesi Fatih kardeşimin de yönlendirmesiyle tamamen evine buradan alışveriş yapıyormuş. Onun yönlendirmesiyle buraya geldik.
Doğru, evet.
Abicim öncelikle hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Şimdi abi biz tüketiciler olarak tereyağını alırken şüpheyle alıyoruz ve bilemiyoruz. Ve sen de güzel tereyağı olduğunu öğrendik. Bize şu tereyağı, kolot peyniri, kaşar peyniri, eski kaşar, las peyniri bunlarla ilgili abi biraz bilgi ver. Kaç paraya satıyorsun? Nedir ürün? Senden detayları dinlemek istiyorum.
Ya şimdi ilk başta hoş geldiniz diyeyim size.
Hoş bulduk.
En önemlisi bu doğru yerdesiniz.
Evet.
Yani en başta doğru yerdesiniz. Mesela baldan başlarsak şu anda günümüzün en çok Rağbet gören en çok tüketilen şeyi ve bu pandemiye de en faydalı olan baldır bence.
Evet, bağışıklık sistemini güçlendirir.
He, yani bal da bu bal işi nasıl bir şey? Bal işi de vicdan meselesi. Yani biraz tabiri caizse tırnak içerisinde.
Hı hı.
Yani kestane balı dediğimiz bizim yörenin kumar çiçeğinden yaban gülü diye de geçer.
Evet.
Bunlar biraz daha özel baldır.
Hı hı.
Kahvaltıda tüketebilirsiniz. İlaçlık olarak kullanabilirsiniz. Yani balda bütün müşterilerimiz bize ulaşabilir. Yani bal konusunda yardımcı olabiliriz.
Garanti veriyor musun abi balla ilgili?
Bal işi yani baştan dediğim gibi vicdan işi. Adam geliyor diyor ki annem hasta. Bana bir kilo bal lazım. İyi bir bal. Kimse yani zaten bu tür ürünleri arayan fiyatına değil balın kalitesine bakıyor.
Ya tabii ki abi, şimdi kahvaltıda yiyeceği balı her yerden ulaşabiliyor.
Yani aynen ilaçlık balı ilaçlık olacak.
Senden adam arıyorsa telefonla ilaç niyetine veya o çocukken yediği balın özlemini duyuyorsa da arıyor.
Onu bulacak bir de yani çok şey olmayacak. Yani şeker olmayacak. Yani kaliteli olacak. Mesela kanser hastalarına bile doktor diyor gidin bu kumar çiçeği balı dediğim yani yaban gülü diye geçen balı bunu kanser hastaları bile tüketmek için arayıp da bulunabiliyor.
Hı hı.
Mesela pekmez yine dut pekmezi, kokulu üzüm pekmezi bizim buraya ait bir şey.
Evet.
Yani baldan öyle geçersem
Abi şimdi şöyle tereyağına geçelim abi. En çok bana sorulan olay tereyağı abi.
tereyağı abi. Şimdi tereyağımız
Bu tereyağında çünkü hile çok kolay yapılabiliyor. Bal gibi aynı aslında.
evet yapılabiliyor. O da yine vicdan işi. O da şeye kalmış.
Vicdan işi. Şu an 53 lira mı abi tereyağı?
İyi bir tereyağı 50 ile 60 bandındadır. Yani daha ucuzu aldığınız zaman tabii ki bizde de vardır ama talebe göre mesela %50'si bitkisel margarindir.
Daha ucuza alma şansları yok. Evet. Şunlar mı abi? Bunların.
Yasal bir şey bu. Ama ne kadar bulunduruyoruz? Az bulunduruyoruz. Müşterimize zaten onu söylüyoruz. Ama kargoyla yapmış olduğumuz gönderimlerde bunu hiç kimse istemiyor bize. Yani bana iyisini gönder diyor. Ve devamında akabinde yine peşinden sipariş veriyor bize. Saf tereyağıdır bu. Gönül rahatlığıyla. Nasıl diyeyim size?
Katkı maddesi yok değil mi abi?
Kahvaltıda yok yok yok. Bu adam, bu bizim yöreye ait bir şey.
Yani buna vicdanı
Adam işi bu.
anladım.
Yani bunu yani bu adam işi yani.
Adam işi. Lafı koydu, altını çizdi. Şurada bir şey görüyorum abi. Şu yuvarlak peynirler neler?
O da bizim yayla peynirimizdir. O yağsızdır.
Bu muhlama yapılırken.
Muhlamada bu tel vermez. Yağsızdır. Biz bunu salamura yaparız bizim yörede.
Evet.
Tuzlarız onu. Eskiden bunu nenelerimiz, dedelerimiz bunu tuzlardı. Varillere koyardı, kadılara. Oradan yaz sonu tuzlardı, kışın onu yerdi.
Süper.
Şimdi dolap var, şey var. O imkanlar artık yeni nesle bunlar alıştırılmadı. Yeni neslin yiyeceği peynirler
Evet. Asıl peynirler burada.
işte muhlama peyniri dediğimiz kahvaltıda, börekte, işte tosta, yani bizim yörenin yine işte dil şeklinde yuvarlak şu kolot peynirimiz bizim Bu meşhurdur.
Muhlama peyniri.
Muğlama peynirimiz, kolot peyniri.
Evet, kavurma görüyorum. Bakın şurada kavurmalar var.
He, bu kavurmamız da çok güzeldir.
Rize'nin meşhur kavurmaları.
Bu odun ateşinde bakır tavada pişer. En büyük özelliği bu.
Oo. Vay vay. Ne kadar fiyatı abi bunun?
Şimdi biraz sonra tadı. Bu 110 lira yani he, kavurmada mesela 100 lirayla 150 liraya kadar onlar
Şu an 110 lira. Abi sen de anladığım kadarıyla Rize yöresine ait bütün ürünler var.
hemen hemen doğru ürünler var.
Şarküteri ürünleri var.
Evet evet.
İyisi de var, kötüsü de var.
Ya çok kötüsü yok. Çok böyle minimaze hani alternatif olarak bak he bak bu budur.
Aha, ama sen müşteriye bunu söylüyorsun.
Mesela öylesi de vardır. Şurada tulum incisi vardır. Nişastası boldur. Eğriye eğri, doğruya doğru. Yani bunu
Bak işte görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar doğru kelimeler kullanıyor. Yani size her şeyi net söyleyecek. Ben özellikle Fatih kardeşim beni buraya getirirken abi bu adam ne diyorsa doğrudur. Peki abi bu ürünleri sipariş alabiliyorlar mı?
tabii tabii kargoyla tabii tabii bizim işimiz birçoğu da kargo.
Kargo var mı? Çok güzel. Önemli olan o zaten.
He yani.
Bana sana takipçilerim nasıl ulaşacak?
Bana yani bilmiyorum şimdi telefon numarası vermek veya bana bana telefonla ulaş, bizim köy yöresel ürünler Rize merkezde, telefon numaram 0536 320 41 11.
Ver abi, ver abi. Nasıl ulaşacak? Benim takipçilerim özeldir abi.
Mustafa benim ismim.
Hı hı.
Az aldırır. 1 kilo 2 kilo aldırır. Daha sonra beğenirse üzerine koyarak aldırır. Ekletir. Mesela öyle çok müşterim var.
Çok güzel. Her yıl alır abi. Müşteriyi bir kere kazıklarsın.
Yani
İkiye kazıklayamazsın. Bir de Instagram adresin var mı abi? Oradan sipariş verebiliyorlar mı?
şu an ortağımın var. Benim şu anda tam aktif.
Aha, anladım.
Çok da öyle şeyci değiliz yani biraz az biliyoruz yani.
Sosyal medya bilmiyoruz. Anladım. Telefon numarasını verdi.
Ama
Bizim köy.
bizim köy yöresel ürünler sözlü olarak aramalarını tercih ederim. Mesela bizim buranın, ben biraz da fazla konuşuyorum, fasulye. Bak şeker fasulye bizim burada bizim yöreye ait çok güzeldir. Kuru fasulye mesela kilosu şu anda başka yerlerde 15 liraya alın, 30 liradır bizim burada.
Hı hı.
Ama birlikte pişer, kabuk atmaz. Öyle 15-20 dakikada pişer. Hani koy tencereye üzerine 3 saat pişir pişir pişir, biri pişti biri pişmedi olmaz yani.
Anladım.
Onlar mesela diyelim bu bizim yine las peynirimiz. Çok böyle kısa kısa kaymak, işte kavurma bizim buradan ha, bitmez evet.
Evet. Hı hı. Burada ürün çok abi. Şimdi anlat anlat bitmeyecek. Videoyu da burada bitirmek istiyorum. Ustam son söyleyeceğim bir şey var mı? Sene ulaşacaklar numaranı verdik. Ben açıklama kısmına da ustamın numarasını yazacağım arkadaşlar. Bizim köy. Sipariş verebilirsiniz. Vallahi benden çok istendiği için ben burayı özellikle aradım, buldum. Arkadaşlar sana ulaşacaklar benim adıma.
Doğru, ben bir daha
Senden tek ricam var, fiyatta yardımcı ol.
fiyatta yardımcı olamam. Bakın bunun üzerine basa basa söylüyorum. Doğru ürün, doğru ücret. Doğru yer.
Hayır, yardımcı ol derken yani ha,
He, onu olurum olurum. Ondan değil yani doğru ürünün parası yok.
ucuza kaliteyi tüketemezsiniz. Benim sloganım budur.
Kesinlikle. Evet.
Ucuza kaliteyi tüketemezsiniz.
Onun
1 kilo alacak mısın? Yarım kilo al ama iyisini al.
doğrusunu al yani doğru yer doğru.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.